Topu kazandı, kazandırdı Kaan Arda'ya, Arda kaleye baktı. Arda! Arda! Süper gol! Süper gol! Mükemmel bir gol atıyor Arda.
Şimdi Arda'yla geliyoruz.
Kazım, devam Kazım.
Bir son dakika golü mü? Arda üstüne üstüne gidiyor rakibinin. Arda vur Arda.
İyi yere çekti. İyi yere çekti.
Vur!
Gol oldu.
Gol! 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 Gol Arda! 90 artı 3. dakika. Gol Arda'dan geliyor. İşte Türkiye! İşte Euro 2008! Gol 90 artı 4. dakika. İşte Kubikun Benaglio çökmüş durumda.